Ve Kareksan Yaşlı Kurtlar maçının sonuna geldik. Yaşlı Kurtlar maçı kazanmasını bildi. Kaptan İhsan'la birlikteyiz. İhsan, kurtarışlarla maça damga vurdun diyebiliriz. Galibiyetler devam ediyor. İlk yediği artık garantilemek üzeresiniz.
Aynen.
Neler düşünüyorsun?
Az kaldı, adım adım geliyoruz. Ama bu karşılaşmayı, bu maçı Köksal kardeşimize hediye ediyoruz. Bugün aramızda bulamıyoruz, göremedik onu.
Bana niye hediye etmediler? Ben gidiyorum oğlum.
Bir de yurt dışına gidecek olan bir arkadaşımız Hakan kardeşimize hayırlı yolculuklar dileriz.
Evet. Hakan Kırbaç da takımın destekçisi.
Tabii Ahmet Kırbaş'ın kardeşi.
Evet. Evet Ahmet Hocam, sen ne düşünüyorsun alaberi maç hakkında?
Sal bu maçı bana hediye ediyorsunuz.
Vallahi ne diyeyim ben maç hakkında?
Konuş.
Çok güzel maçtı. Şampiyon olacağız.
Emin adımlarla ilerliyorsunuz.
Herkes bizi beklesin.
Cuma cumartesi arka arkaya önemli maçlar var. Yüksel Deniz ve Karatrans maçları.
İyi takımlarla yapıyoruz. Hak eden gitsin playoff'a, hak eden kupayı alsın.
Başarılar diliyoruz bundan sonraki maçlarında.
Teşekkürler.
Evet Ahmet Yılmaz yine gollerinde takımını galibiyet taşıyan ismi oldun.
Öyle ya. Takımcı olarak iyiydik ya bugün son.
Evet, bundan sonraki maçlarda goller devam edecek sanırım.
Yani bir sakatlık vermez Allah. Sonuna kadar devam etsin. Şampiyon olacağız inşallah.
İnşallah. Bak bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz.
İnşallah.
İhsan Hocam son olarak kapanış yapalım seninle de. Rakiplerine buradan bir mesajın var mı? Playoff öncesi.
Vallahi Ahmet kardeşimin dediği gibi hak eden kazansın. Ama buradan bütün takım arkadaşlarıma, o burada olan olmayan hepsinin ayaklarına, kollarına sağlık. Ya sonuna kadar gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah. Allah'ın izniyle mutlu sona ulaşacağız.
Centilmenlik çerçevesi içerisinde.
Centilmenlik çerçevesi içerisinde.
Aynen.
Evet, biz de katılıyoruz Ahmet Bey'e. Bundan sonraki maçlarda da başarılar diliyoruz.
Sağ olasın.
Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.